Efendim, bu güzel çiftimiz için şöyle canı gönülden bir alkış alabilir miyiz?
Allah Allah.
Değdi saçlarıma bahar küleği, Nazen de sevdiğim yadıma düştü. Her elin bahtına bir güzel düşer.
Çocuklar.
Sen de tek benim yadıma düştün, Nazen de sevdiğim yadıma düştün. Sen Tek benim yadıma düştü. Sen de sevdiğim yadıma düştü. Sensiz dağ döşüne çıktım bu seher. Öttü kumru gibi gülüşen laleler. Besliye yalgısın.
Rabbim daim etsin. Sayın Başbakanımızın bir sözü var. Bir yastıkta ihtiyar, iki cihanda da bahtiyar eylesin Rabbim. Benim de hep tekrarladığım iki tane husus var nikahlarda. Birincisi, Hazreti Ayşe annemiz Efendimiz'e soruyor. Beni ne kadar seviyorsun diyor. Diyor ki cevaben Efendimiz, ilk günkü gibi, kördüğüm gibi seviyorum diyor. Allah aranızdaki sevgiyi, sevdayı ilk günkü gibi, kördüğüm gibi etsin. Bu duamız. Buna lütfen amin deyin. Ben Naim Hoca torunuyum. Amini istiyoruz. Bir diğeri de yine Erzurumlu olmam hasebiyle itaat et, rahat et kuralı var bizde. Milli ve manevi değerlerine bağlı nice de evlatlar nasip etsin. Başkanımıza da tez zamanda torun sevdirin. Allah hayırlı ve mübarek etsin. Evet, Sayın Vekilime veriyorum.
Teşekkür ederim Sayın Valim. Sayın Valim tiyoları verdi zaten. Bizden Rabbimden iki cihan saadeti diliyoruz. Genç çiftlerimize ömür boyu mutluluklar, gülen yüzleriniz hiç solmasın. Tabii başkanımıza da bol bol torunlar diyelim artık. Hayırlı şekilde teşekkür ediyorum.
Ben de mutluluklar diliyorum. İnşallah yetiştireceğiniz çocuklar sizlere, vatanına, milletine hayırlı evlatlar olur. Tebrik ediyorum.
Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hep birbirinize sımsıkı sarılın ve sevin. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah bir yastıkta yaslanırsınız. Allah hayır eylesin.
Evet, ben de çiftlerimizi tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah sizleri utandırmasın, mahcup etmesin. Sofranız bereketli olsun diyorum.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut bahtiyar eylesin. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Çınar ağaçları kadar uzun olsun aşkınızda.
Genç çiftlerimizin güler yüzü daim olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun, tebrik ederim.
Evet. Ben aile cüzdanını Sayın Valim'den vermesini rica edeceğim ama benim de bir iki tabii ki tavsiyelerim olacak. Burada artık iki tane anneniz, iki tane babanız var. Onları başınızın üzerinde taşıyın. Asla saygıda kusur etmeyin. Her daim onları saydığınız gibi sevin. Ama onları da aranıza almayın. Hayırlı güzel evlatlarınız olsun. Sizin için, bizim için ve aileniz için. Sayısında sınır yok. Bol miktarda olabilir. Allah ne kadar verdiyse. Aile cüzdanını gelin hanıma mı, damat beye mi verecek vali bey bilmiyorum ama bir tane hatırlatma yapacağım. Türklerde bir gelenek vardır biliyorsunuz. Türklerdeki gelenek nedir? Hanın buyruğu, hatunun mührü olmadan geçersizdir. Yani son sözü hatun söyler. Sayın Valim bunu da unutmayın.
Başkanım bizde de ispirli adeti var. Alperen sorduğu zaman hanımefendinin takdim etmesi için hanımefendiye vereceğiz. Allah hayırlı mübarek etsin.
Allah razı olsun.
Allah bir yastıkta kocatsın inşallah.
Evet.
Hadi bakalım.
Alperen de ucundan tutsun canım, o kadar da torpil yapalım. Kaldırın bir havaya. Kaldırın. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim bir aile fotoğrafı alacağız çiftimizin aile büyüklerine rica ediyoruz. Buyursunlar diyoruz. Efendim bu güzel aile tablosu için kuvvetli bir alkış alabilir miyiz sizlerden rica ediyoruz. Efendim bu arada çok kıymetli valimize, vekilimize, başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz.
Başkanım hayırlı olsun. Abla hayırlı olsun. Rabbim utandırmasın inşallah. Abla hayırlı olsun. Rabbim utandırmasın. Allah hayırlı mübarek etsin. Güzel etsin. Allah hayırlı etsin.
Çerikli Belediye Başkanımız Nuh Şahin'in Melike ve Alperen kardeşimize bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Allah utandırmasın. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Nuh Başkanım çok güzel bir düğün oldu. Çok güzel bir kalabalığı oldu. Nuh Başkanım da bölgece çok sevilen bir başkanımız zaten. Allah çocuklarına hayırlı uğurlu eylesin. Allah bir yastıkta bir mutluluklar dilesin diyorum.
Diyoruz değerli Nuh Başkanımızın, kardeşimizin Alperen'le Melike'nin düğün merasimlerine katıldık. Genç çiftlerimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Başkanımız da arkadaşımız, kıymetli bir dostumuz. Onur verdik. O da bize onur verdi. Sağ olsun. Genç kardeşlerimize mutluluklar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Tabii öncelikle hayırlı olsun diyoruz. Allah bir yastıkta kocasın. Cenab-ı Allah geçim düzen versin. Yavrularımızdan, gençlerimizden gelecek, dünyaya gelecek gençlerimiz önce milletimize, sonra ailelerine sağlıklı, sıhhatli evlatlar olsun inşallah. Hayırlı evlatlar olsun. Alperen bizim yeğenimiz. Nuh Başkan benim eski meslektaşım malum. Onun düğünde olmak, onun mutluluğunu paylaşmak bizim için de gerçekten onur verici bir şey oldu. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Nuh Başkanıma hayırlı uğurlu olsun. Allah gençlerimize sağlık, sıhhat ve hayırlı uzun ömürler versin. Bu mutlu günlerin olduğu gibi yüzlere devamlı gülsün. Rabbim kendilerine hayırlı nesiller, hayırlı evlatlar nasip etsin. Ömür boyu mutlu olsunlar, yüzleri hep gülsün. Hayırlı uğurlu olsun.
Valla Çerikli Belediye Başkanımız Nuh Bey, biz oldukça uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz var. Onun oğlunun da büyüyüp böyle güzel bir günde birlikte olmaktan gerçekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Gençlere mutluluklar diliyoruz. Bir ömür boyu sağlıklı, mutluluğu bir ömürleri olur inşallah.
Mutluluklar diliyorum. Allah mesut bahtiyar eylesin inşallah. Hayırlı olsun. Düğün sahiplerini de kutluyorum. Hayırlı olsun.
Evet, yeni çiftimize mutluluklar diliyorum. Başkanımın güzel mutlu gününde bize yanında olmak istedik. Genç çiftlere ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Cenab-ı Allah bir ömür boyu mutlu etsin çiftlerimizi. Sofraları bereketli olsun. Onlardan gelen nesillere vatana millete hayırlı evlatlar olsun. Türklük gururu, İslam şuuruyla evlat yetiştirmesini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Bir ömür boyu mutlu olsunlar. Hayatları yaşasınlar. Aralarında kimseyi almasınlar kendilerine başa. Annelerine babalarına saygılı olsunlar. Büyüklerine saygılı olsunlar. Küçüklerini sevsinler. Bir ömür mutlu olsunlar.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ömür boyu mutluluklar. Kadim dostum, meslektaşım, başkanımın bu güzel gününde kutluyorum onu. Uzun soluklu bir hayır dua talep ediyorum Mevlam'dan.
Çok teşekkür ediyorum bu güzel alkışlarınız için. Gençlerimize tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başkanımıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Alkışlarınız başkanımıza da gelsin lütfen. Ve pasta kesilecek.
Ve alkışlarla pastamızı kesiyoruz.
Günler geçsinler.
Nerede akşam, orada sabah, ezdim durdum gelmeden.
Senden önce hiçbir şeyin kıymetini bilemeden. Senden önce hiç kimseyi
böylesine sevmeden.
Bir tanem söyle canım, istersen iste benden, istersen gençlik hayatım
İstersen gelsin bahar suylarla sallarla, istersen dönsün dünya tüm işlerle çağlarla.
Bir tanem söyle canım, dilersen dile benden, istersen dost olalım göklerdeki turnalarla, istersen evlenelim.
Bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmayan tüm değerli misafirlerimize çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, iyi ki varsınız.
Bugün benim hayatımdaki en mutlu günlerimden bir tanesi. Oğlumun düğünü. Düğünümüz güzel başladı. Şükürler olsun, güzel de devam ediyor. Bugün bu güzel günümde, bu mutlu günümde beni yalnız bırakmayan bütün misafirlerime, uzaktan yakından düğünüme teşrif eden tüm misafirlerime sonsuz teşekkürler ediyorum. Bu tür düğünler misafirlerle güzel olur. Sağ olsunlar, tüm misafirlerim buradaydı. Beni onur ettiler, beni çok mutlu ettiler. Cenab-ı Allah darısı bütün bekarların başına olsun diyorum. Herkesin Allah gönlüne göre versin diyorum. Bugün benim çok mutlu günüm. Hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.